Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Kalktım. Dün akşam Yaren'le konuşmuştuk. Bugün kahvaltıya tavada pizza yapacağım diye. Bu tarifi bir iki kere yaptım. Kanalımda detaylı bir şekilde var tabii ki. Ama bugün değişiklik olarak Şefir'in kapaklı tavasında yapacağım. Dün mantar yaptığım tavada. Bir arkadaşta gördüm. Çok iyi fikir olduğunu düşündüm. Belki benim gibi bilmeyen, yapmak isteyen arkadaşlar olur dedim. Şimdi hızlıca hemen pizzamı yoğurayım. Bu dinlenirken de bulaşık makinesini boşaltacağım. Dün akşam yıkamıştım. Bitti. Akşam maalesef ki boşaltmaya üşendim. Bu yoğrulduktan sonra on beş dakika bekliyor biliyorsunuz. O arada malzemeleri zaten birazını hazırladım. Geri kalanını da hazırlayacağım. Bir tane yumurta var. Çok ufak bir hamur olacak. Yarım çay bardağı yoğurt var. Pratik oluyor daha önce yapmadıysanız. Şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Bir tatlı kaşığı tuz var. Siz bunu azaltabilir, arttırabilirsiniz. Ve ne var? Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Şöyle yumuşamış. En son bir çay kaşığı kabartma tozumuz kaldı. Ve burada da bir buçuk iki su bardağı un var. Bazen yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurda göre de un miktarı iki buçuk da oluyor. Ama ben bugün buraya iki su bardağı koydum. Eklersem sizlere göstereceğim. Şöyle ekleyeyim. Kabartma tozunu da ekleyelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi güzel yoğurayım. Böyle küçücük bir hamur olsun. Hani öbür mayalıyı yaparken mayasını falan ister istemez bekliyorsunuz. Ama bunda öyle bir dert yok. Hemen böyle pratik oluyor, şipşak. Bakın böyle küçücük bir hamur elde ettim. Bunu şimdi güzel kapatacağım. on beş dakika dinlenecek. Ben o esnada buraları toparlayayım. İç malzemesini hazırlayayım. Sizlerle beraber güzel bir tavada pizza yapalım. Evet, pizzayı tam yaparken Zonguldak'tan arkadaşım Beldacığım aradı. Beni de izliyor. Buradan selamlar gönderiyorum arkadaşıma. Onlar da bizim gibi doğuya tayinciler. Hepimizin hakkında hayırlısı. Biraz onunla sohbet ettik. Güzel bir sohbetti. O esnada hemen hamurumu böyle açtım. Ben bu sefer dikdörtgen şekilde açtım. Aslında Yaren <laughs> yuvarlak istemişti. Malzemelerde dolapta olan malzemelerim. Eğer yoksa tabii ki koymayabilirsiniz. Ben böyle zeytin, sucuk, sivri biber, kırmızı biberim buzlukta vardı, eklemedim. Kaşarım şu kadarcık kalmıştı. Mısır vardı. Burada da domates sosu, domates salçası. Kaşığın ucuyla da ketçap döktüm. Dağ kekiği ve sıvı yağ koydum. Dünden kalan mantarlarımız var. Yaren'le ben mantarlı çok seviyoruz.
Tavamı da buraya koydum. Size söylediğim gibi bir arkadaşta gördüm. Çok hoşuma gitmişti. Şimdi güzel şefir tavada kapağını da kapatacağım. Mis gibi pizzamızı yapacağız. Ama sizle birlikte ilk önce bunları güzel tavaya yerleştirelim. Gördüğünüz gibi tam tavaya göre açmışım. İnşallah güzel olur. Bunu da ilk defa yapacağım. Yaren de hala derste. O yüzden ağırdan da aldım. Sabah nevresimleri değiştirdim. Makineyi çalıştırmayı unuttum. Şöyle kenarlarına doğru bastıracağım. Çünkü bu şekilde olsun. Evet bakalım. Şimdi sosumdan bolca süreceğim her tarafına. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. İki yemek kaşığı da yapmış olduğum domates sosundan koydum. İsterseniz siz sadece ketçapla salçayla yapabilirsiniz. Ben bu sefer üçünü de karıştırdım. Bir de dediğim gibi e, neydi? Salça, aman salça diyorum. Çok azıcık ketçap ekledim. Ben ketçap hepsini eklemem böyle. Çok nadirdir. Bu sefer ketçap da ekledim. Yaren'le benim bu <laughs> öğlen yemeğimiz olacak. Çünkü dediğim gibi telefon falan derken o esnada bulaşık makinesinde birazını boşalttım. Buralar savaş alanı. Alta şöyle birazcık kaşar ekleyeceğim ben. Şimdi de eşim aradı. <laughs> O yüzden ben onunla konuşurken böyle dizmeye çalıştım. Gelecek zannettim, ben de sevindim. Ama gelmiyormuş, ne yapıyorsunuz diye aradı. Şimdi ocağımın altını yaktım, kapağını kapatıyorum. Kaşarları da piştikten sonra ekleyeceğiz. Burada ağır ağır bir şekilde pişecek. Ben hemen buraları toparlayayım. Bir de sizlere bu şekilde göstereyim. Böyle bol malzemeli bir pizza oldu. Mantar daha çok kesmiştim ama bu kadar aldı. Bu da bize yeter zaten. Şimdi böyle yavaş yavaş pişsin bakalım. Altı bayağı kızardı arkadaşlar. Böyle şimdi kaşarlarını ekliyorum. Üstündekiler de pişti. Bugün telefon <laughs> trafiğim yoğun. Az önce de babam aradı. Annemle babam bugün kardeşim aşıya getirmiş. İkinci Covid aşılarını oldular. Kurban olduğum Allah hepimizin annesini, babasını, büyüklerimizi korusun gerçekten bu hastalıktan.
İnşallah olmazlar. Tek duam o tabii ki. Öyle babacığımla sohbet ettik. Bir de epey bir konuştuk. O esnada da zaten ağırdan ağırdan pizzam pişmiş oldu. Şimdi kapağını kapatalım. Kaşarlar erisin. Şöyle göstereyim bakın. Bayağı bir pişti yani çok şükür. Bu zaten çok az kabartma tozu koyduğumuz için böyle mayalı gibi çok çok kabaran bir pizza değil. Ama çok güzel oluyor. Tavada da gerçekten güzel oldu. Ayrıyeten kapak kullanma derdim olmadı. İyi ki o arkadaşımı da görmüşüm diyorum. Şimdi pişsin bakalım. Evet, pizzamız çok şükür hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bayağı bir ince oluyor. Ama harika oldu. <laughs> Şuralardan da akmış, şimdi fark ettim. Şimdi kızımla beraber hemen yemeğe geçiyoruz. Bayağı bir geç kaldık. Bu da geç pişti zaten, ağırdan aldım. Yaren de ders anca bitti. Evet, bize afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Gerçekten çok pratik ve çok basit oluyor. Kahvaltıyı yaptık. Şöyle bulaşıklarımı yıkadım. Elimde yıkamam gerekenleri. Her çaydan sonra ben muhakkak çaydanlığımı cifliyorum arkadaşlar. Ve bu arada şefir tavayla pizza harika olmuştu. Onu da demeden geçemeyeceğim. Bu bakır cezvemle dün akşam kahve yaptım. Ben bunu hemen hemen bir senedir kullanmıyordum. Bakın bayağı bir kötü olmuş gördüğünüz gibi. Bakır cezveleri falan böyle ketçapla temizleyen arkadaşlarım var. Ben de Batman'da bir kere yapmıştım ve çok güzel olmuştu. Şimdi ne yapacağım? Bunun her tarafına ketçabı dökeceğim. Ondan sonra da inşallah sonucu sizlere göstereceğim bakalım. Şimdi bu şekilde her tarafına yayacağım. Süngerin sert tarafıyla ovalayacağım. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Vallahi bakın tertemiz oldu. Şimdi güzel ovalayayım, durulayım, tekrar sizlere göstereyim. Harika oldu. Evet, şimdi sonucu sizlerle paylaşacağım. Ben bunu ilk duyduğumda hadi canım öyle bir şey mi olur <laughs> demiştim. Batman'da bir arkadaşım söylemişti, kulakları çınlasın. Gerçekten inanmamıştım ama yapınca sonucu görünce bayılmıştım. Evet, benim cezvem birazcık böyle deforme olmuş. Gördüğünüz gibi şuralardan bayağı bir eskimiş. Ama yepyeni oldu. Eğer aranızda bilmeyen arkadaşlar varsa cezvede, bakır tavada harika oluyor ketçapla temizleme. Özellikle altını göstereyim. Az önce gördüğünüz kapkaraydı. Ve şu an ışıl ışıl oldu. Ketçap mucizesi diyelim. Şimdi ben akşamdan kuru fasulye ıslatmıştım. Bugünkü menümüz sucuklu kuru fasulye olacak. Pirinç pilavı olacak. Ama yemek işine girmeden önce şöyle bir etrafı toparlayacağım. Kendimi de daha henüz göstermedim, farkındayım. Bazen böyle gerçekten sıra gelmiyor yani. Güzel bir kahve yaparım. Balkonda kahve keyfi yaparız. Ondan sonra da sizlerle birlikte mutfakların şahı kuru fasulyeyi pişiririz inşallah.
Şimdi işlere kısa bir mola verdim arkadaşlar. Saat bir buçuk oldu. Demin çok güldüm kendime. Dün lastikli çarşaf almıştım biliyorsunuz. Dün onu yıkamıştım. Bugün kurudu. Güzel bir şekilde yatağıma geçirdim. Hatta yastık yüzlerinde geçirdim. Çok güzel oldu. Ama o esnada yorgan yüzünü geçirmeyi unutmuşum. Ben mutfağa pizza yapmaya gitmişim. Şimdi içeri bir girdim. Yorgan geçirilmek üzere beni bekliyor. Ama dedim ki bu çekimi yapayım, ondan sonra geçireceğim ve bir kahve yapacağım kendime. Sizlere bir şey göstereceğim. Artık benim beyazlarla olan derdimi biliyorsunuz. Ee, bazı arkadaşlar özellikle hiç takılma diyorlar. Ama çok şükür saçım siyahtan döndükten sonra artık beyazlara çok takılmıyorum. Bugün görmüş olduğunuz gibi bayağı bir gelmeye başladı. Sizlere bir şey göstereceğim. Şöyle markası Mara. Bu şekilde göstereyim. Yaren'le A V M'ye gittiğimizde o gün BİM'e uğramıştık ve bu BİM de indirimdeydi. altı lira veya yedi liraydı, yalan olmasın. Yaren gösterdi. Anne dedi bak açık kahverengi yazıyor. Saç maskarası, istersen bundan al. Dedim kızım benim işime yarayacağını zannetmiyorum. Neyse ben bunu aldım. Kullanmayı da unuttum. Böyle beyazlar belli olmaya başlayınca dün bir süreyim dedim. Bir baktım çok güzel oldu, beğendim. Şimdi belki benim gibi beyazlarından dertli olan birçok arkadaşım vardır. Onlar için de göstereyim istedim. Şu an saçımı görüyorsunuz. Bunu süreceğim. Sonucu da sizlere paylaşacağım birazdan. Şimdi şöyle Yaren'in aynayı aldım ve geldim. Bakın bu şekilde, yani bana tonu tam tuttu geldi. Zaten e, saçımın rengi yine açıldı, anlamışsınızdır. Özellikle dünkü dışarıki çekimlerde böyle soğan kabuğu gibi, sarı gibi bir değişik bir renk çıkmış. Ama bakın ben bunun bu kadar işe yarayacağını bilmiyordum. Gerçekten işe yaradı. Şimdi sizlere gösterince daha net anlarsınız. Benim için en önemli zaten şu ön kısım. Yani bilmiyorum, sizler de yazarsınız zaten bana muhakkak. Birebir rengi aynı gibi. Şimdi tekrar sizlere net bir şekilde çekeceğim. Ama böyle beyaz olup da boyamadığım zamanlar kurtarıcı olacak inşallah. Şuralara zaten sürmedim, gördünüz. Sadece şu ön kısma sürdüm. Nasıl oldu? Bence iyi oldu. Yani en azından çok beyaz çıktığında, bizi rahatsız ettiğinde böyle kurtarıcı olarak kullanılabilir. Bunu da böyle kısacık çekeyim istedim. Çünkü aklıma geldi, beyazlarla başı dertli olan benim gibi bir sürü arkadaşım var. Sizlere de çekeyim istedim. Hala var mı inanın bilmiyorum ama görürsem muhakkak söylerim. Siyahı falan da vardı. Valla işe yaradı gibi arkadaşlar. Bilmiyorum, siz de ekrandan daha iyi anlarsınız. Bana kapandı gibi geliyor. Şimdi bir kahve yapalım, bir keyif yapalım. Ondan sonra da yemek hazırlıklarına başlayalım.
Hep eşimle içerim biliyorsunuz. Bugünkü Nescafe keyfi Yaren'le ikimizin olsun. Şöyle anne kız balkonda güzel bir Nescafe keyfi yapalım. Ondan sonra da mutfakta <laughs> yemek hazırlıkları beni bekliyor. O zaman bize afiyet olsun. Şimdi kuru fasulyeyi ocağa attım haşlanmak üzere. Vallahi çok uzun uzun kahve keyifleri yapmak <laughs> isterim ama maalesef ki balkonda inanın işim olduğu zaman on dakika anca oturabiliyorum. Yani bunlar hani yapılmadığı için tabii ki huzursuz oluyorum. Rahat oturamıyorum. Tapırımla hemen şimdi soğanları çekelim. Ondan sonra da yemeğimizi hemen ocağa atalım. Çünkü saat iki buçuğa geldi. Pilav için daha erken zaten. Bunu kullandıkça da ara ara memnun musun diyen arkadaşlarım var. Evet, çok memnunum. Gerçekten severek kullanıyorum. Evet, birkaç dakikada soğanlarım istediğim boyda kesildi. Bunun üst kapağını yıkarken de özellikle Batman'daki arkadaşım böyle tembih etmişti. Bunu hemen buraya geçiriyorum. İpinin ıslak kalmaması gerekiyor. Ben bu şekilde yıkıyorum. Bu da güzel kuruyor. Şimdi salçaları falan domates sosunu çıkartayım. Fasulye haşlandığı gibi hemen sizlerle birlikte hızlı bir şekilde ocağımıza atalım. Şöyle biber salçası. Dediğim gibi sucuklu yapacağım. Şimdi haşlansın, hep beraber ocağa atalım yemeğimizi. Vallahi arkadaşlar fasulyeyi bir saat oldu ocağa koydum. Bakın çok güzel pişti. Tabii bir iki kere su da ekledim. Şimdi sucuğunu güzel bir şekilde kızartacağım. Fasulye pişerken de bugün hiç iş güç yapmadım. Direkt içeride uzandım. Şöyle tavamı çizmeden. Az bir şey küçük küçük böyle sucukları doğruyorum. Tereyağında kavuruyorum. Ben bunu yaklaşık iki senedir hemen hemen böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Önceden annemden öğrendiğim, fasulyeyi koymadan sucuklu da yapsa, pastırmalı da yapsa tencerede kavurur. Ondan sonra soğanı, domatesi falan eklerdi. Ama ben böyle dediğim gibi iki senedir bu şekilde yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Şimdi Sucuklarım güzel pişsin. Fasulyeyle buluşturacağım. beş dakikada öyle kaynatacağım. Yemeğim hazır olacak. Birazdan da pirinci suya koyarım. Eşim herhalde beş buçuk altıya doğru gelir. Öyle bakalım. Dinlenmiş oldum, iyi oldum. Salata malzemelerimi de güzel suya aldım. Bir de böyle göstereyim sizlere. Bir iki dakika daha kaynadıktan sonra yemeğim tamamdır. Fasulyeyi ne kadar erken yaparsanız o kadar dinleniyor ve güzel oluyor. Ben özleşince çok severim. Şimdi kapağını şöyle kapatalım. Bugünkü yemek faslımızda çok şükür aradan çıkmış oldu. Bir tek pilavla salata kaldı. Bir de bunun yanına mis gibi soğan da kestik mi tamamdır. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Herkese tekrardan Cuma gününden merhabalar arkadaşlar. Yemeğe kadar izlediğiniz bölüm Perşembe gününe aitti. Ama az önce izlediğiniz kahve ve bu Cuma gününe ait. Dün maalesef ki o acı haberlerden sonra videoma devam etmedim tabii ki de. Bugün videomun kapanışını yapmak istiyorum. Herkes gibi yüreğimiz yandı. Çünkü gerçekten ben ara ara söylüyorum. yirmi senelik asker eşiyim. Hayatımda ilk defa Batman'da üç dört tane şehit cenazesine şahit oldum. Kelimeler yetersiz kalıyor bunu anlatabilmek için. Allah'ım sabırlar versin. Mekanları cennet olsun. Kurban olduğum Allah şehadetlerini kabul etsin inşallah. Gerçekten çok zor. Rabbim ailelerine sabır versin, dayanma gücü versin. Bu haberden sonra buna zaten çok çok yandık. Bundan sonra da Şırnak'taki askeri aracın devrildiğini duyduk ama çok şükür orada yaralılar var. Şükürler olsun ki oradan da şehit haberi gelmedi.
Evet arkadaşlar, hayatın gerçekleri işte. Hayat bir şekilde devam ediyor. Allah'ım rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Hiçbir şekilde hakları ödenmez. Videomun kapanışını da bugün böyle bu şekilde yapayım istedim. Yarın inşallah güzel haberlerle buluşmak üzere diyorum. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.